Selamünaleyküm arkadaşlar. Kümes kanalından hepinize merhaba. Tuzla, Aydınlı, Büyükbaş, Küçükbaş ve Tavuk Pazarı. Herkese iyi seyirler. Kanalıma destek olmak için abone olursanız sevinirim. Abi hayırlı işler. Ne kadar abi tavuk fiyatları? 500'den başlıyor diyorsun. Şu üstteki horoz, bu horoz maşallah güzel. Tane 500. Civcivlere ne diyorsun?
100, 150, 200.
100, 150, 200 değişiyor. Köy civcivi hepsi herhalde. Değişik bir renk yok. Abi hayırlı işler sana. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Ne bunlar? Ligorin mi oluyor? Ne kadar tane? Tane 300 lira. Genç hayvanlar. Yumurta da herhalde. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hintler mevcut. Hint soran arkadaşlar. Genç hayvanlar var. Posta güvercinleri.
Çok pompa ya.
Tezgahlar bu hafta kalabalık. Yaz dönemi böyle oluyor. Güzel maşallah. Atakslar. Hayvanlar genç hayvan. Temiz hayvan. Fiyatlar atakslarda da yükselme var bu aralar.
Şey, oralara gaz bak. Buyur abla. Bir şey yapamıyoruz abi. Gaz bak oralara. Bak sana bir tane.
Köy civcivleri mevcut. Ördekler mevcut. Abim hayırlı işler sayın abim. Şöyle elimizden geldiği kadar çekmeye çalışıyoruz pazarı. Kırma brahmalar. İlgi çekici hayvanların fiyatlarını yine sormaya çalışıyorum. Köy tavukları. Burada fiyat soracağım bir şey yok ama burada güzel mavici bulduk. Evet arkadaşlar. Maviciler ne kadar?
Tane 300 abi.
Tane 300. Hepsi tavuk galiba. Horoz var mı?
Horoz var. Horoz gibi değil mi?
Hepsi mi horoz yoksa?
Benziyorlar biraz horoz ama.
Güzel hayvan ama ha. Maşallah genç daha.
Eyvallah. Allah 3 aylıklar ben.
Temiz bakmış.
Eyvallah. Sağ olasın.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Eyvallah, sağ olun. Oo, hayırlı işler. Sen burada mısın? Senin mi bunlar? Lohmanlar.
Bunlar benim abi.
Abi ne diyorsun lohmanlara?
Tane 350. Genç hayvanlar maşallah. Temiz bakılmış. Sen azaltmışsın malı. Hayvanı azaltmışsın.
Yok, azaltmadık ya.
Bu hafta az gördüm de o yüzden diyorum ya. Kızma hemen. Ne kadar fiyatlar?
Ne 500 ya.
500 500 ha. Sana hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Abi
Hindi mevcut arkadaşlar. Kaz, ördek. Kaz yok zannedersem, ördekler var. Tavşanlar var. Tavşanlar 200 lira. Ha, ben şöyle geçeyim. Brahma tavuk 800 lira. Şöyle çekeyim. Tokat tavukları 750. Ataksi yarkalar 250 lira.
Tanesi. Evet. Bunlar kar yağdılar 900, bunlar da 750.
Kar yağdılar 900. Porselenler 750 lira. İspeçler. Kazlar ne kadar? Kazlar 1000 lira. Genç hayvanlar. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Ataksi.
450 lira diyor.
450 lira mı diyor bunların tane? Atakslı Oman tane 450 lira.
Onları bilmiyorum ne diyorsa bunlar 10 lira.
Sen müşteri oldun herhalde onlara. Fikret abi hayırlı işler abi.
Buyurun sağ ol Sait'in pazarın çiçekleri burada.
Evet abi evet doğru söylüyorsun. Maşallah temiz hayvanlar sendekiler.
Sağ olasın, var ol.
Ne kadar diyorsun onlara?
400 lira.
400 lira tane.
Döveceğim seni.
<laughs> Etlik mi abi bunlar?
Bunlar etlik verir evet.
Onlara ne diyorsun abi Fikret abi?
250 lira.
250.
250.
Senin yer bu kadar bu hafta herhalde ufak burada. Şurası senin değil.
Yok bura benim değil. Bura arkadaşım.
Abim hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Şöyle kalabalık bir hayvan grubu var. Plymouth yarkalar var. Plymouth yarkalar ne kadar?
200 abi. Abi bize ulaşmak isteyen yerimiz Arnavutköy'de. Arnavutköy'e gelsin.
Arnavutköy'den geliyorsun buraya.
Abi. Ataslar 200, beyazlar da 250 lira. Kılavuzlar.
Kampanya abi, pazar malı değil, ev malı.
Arnavutköy veya uzak buraya ya. Oradan buraya. <laughs> Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Plymouth, Atax yarkalar mevcut. Plymouth'lar 200, Atax yarkalar 250 lira arkadaşlar. İlgilenen arkadaşlara duyurulur. Ayam cemani var 500 lira. Kırma ayam cemani. Hint var mevcut.
Şöyle elimizden geldiği kadar çekmeye çalışıyoruz. Pazarda da tezgah kurduğumuzdan her zaman belirtiyorum bunu. Videoları biraz hızlı çekiyorum. Kusuruma bakmayın. Viyandot yarkalar var 500 lira. Mavici yarkalar var 500 lira. Pazarımız İstanbul Tuzla Aydınlı'da kuruluyor. Bu haftalık çekimimizi de burada sonlandıralım. İkinci part 2'nin çekimini. Herkese iyi seyirler. Kanalıma destek olmak için abone olursanız sevinirim.